Mesture Erdelani olarak tanınan Mesture Mahşeref Hanım, Sine şehri ve civarında uzun sayılabilecek bir sürede hüküm süren Erdelan Hanedanlığı'nın beylerinden olan Hüsrev Han'ın hanımıdır. Kendisinin içinde doğup büyüdüğü aile söz konusu Erdelan Hanedanlığı'nın hazine nazırlığını yapmış olan bir ailedir. Dolayısıyla Mesture Mahşeref Hanım, Erdelan Hanlığı içinde doğup büyümüş bir kadın saray şairidir. Orta Doğu ve Anadolu coğrafyasında bu dönemlerde kadın şair ve edebiyatçıların sayısının azlığı göz önünde bulundurulduğunda Mesture Mahşeref Hanım'ın önemi bir kat daha artmaktadır. Kendisi, sadece şairliği ile değil aynı zamanda tarihçiliği ile de birçok araştırmacının dikkatini çekmiştir. Mesture Mahşeref Hanım, 43 yıllık kısa denilebilecek ömründe kendisinden söz ettirmeyi başarmış ender kadın edip, şair ve tarihçilerdendir. Mesture Hanım'ın yaşadığı dönem Erdelan Beyliği'nin yıkılmaya başladığı dönemdir. Mahşeref Hanım doğduğunda bu emirliğin başında Emanullah Han vardı. Emanullah Han 1799-1824 yılları arasında hüküm sürmüştür. Mesture Mahşeref Hanım, 1804-1805 yılında Sine şehrinde gözlerini dünyaya açar. Asıl adı Mahşeref'tir, şiirlerinde daha çok Mesture mahlasını kullanmıştır. Ancak kendisi Mesture Mahşeref Hanım Kürdistanı olarak tanınmaktadır. Mesture'nin dedesi olan Muhammed A. Erdelan Beyliği'nin hazine nazırı olarak görev yapmıştır. Dedesinin vefatı üzerine babası Ebul Hasan el-Kadiri de aynı şekilde bu beyliğin hazine nazırlığı görevini uzun yıllar üstlenir. Mesture Mahşeref Hanım, kendisi gibi edip ve şair olan Erdelan Bey'i şiirlerinde nakam mahlasını kullanan 2. Hüsrev ile evlenir. Mesture, evliliği ile alakalı olarak Erdelan Tarihi adlı eserinde şu bilgileri vermektedir. 1831 yılında Sine şehrinde veba hastalığı yayıldı ve içerisinde bazı meşhur kişilerin de bulunduğu pek çok kişi vefat etti. Bir yıl sonra bu müzmin hastalık yok oldu ve Sine'yi terk edenler geri döndüler. O sırada Rusya İran'ı işgal etmek için hazırlıklar yapıyordu. O dönemde Azerbaycan'ın bir bölümü onların işgali altındaydı. Hüsrev Han tarafında yönetime getirilen bazı Kürtler Ruslarla işbirliği yapma yoluna gittiler. Bu esnada Esfendava'nın yöneticiliği elinden alınmış olan babamın dayısı Hüseyin Kulihan babama ihanet ederek Ruslarla anlaştı. Babam da o tarihte Hüsrev Han'ın hazine nazırı olarak görev yapıyordu. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Hüsrev Han yapılan bu plandan haberdar oldu ve işin içinde olan herkesi zindana attı. Suçlular cezalandırıldı. Babam ve amcamın suçsuzluğu ortaya çıkınca onları serbest bıraktılar ve ödüllendirdiler. Hüsrev Han, ailemize olan saygınlığını ispat etmek maksadıyla benimle evlendi ve dillere destan bir düğün yaptı. Ben bu şekilde Hüsrev Han ile evlenerek, bu büyük ailenin bireyleri arasına girmiş oldum.
Mesture Hanım, Hüsrev Han'ın ikinci eşidir ve onunla 6 yıl evli kaldıktan sonra kocası, 1834 yılında vefat etmesiyle bu bilge kadın genç yaşta dul kalır. Mesture Mahşeref Hanım, evliliğinin akabinde Erdelan Beylerinin yaşadığı saraya taşınır ve orada yaşamaya başlar. Hüsrev Han'ın vefatıyla iç karışıklıklar başlar. Bu nedenle Mesture Mahşeref Hanım 1843 yılında amcası Revnak ve amcaoğlu Hüseyin Kuli Han ile beraber Süleymaniye şehrine göç eder ve oraya yerleşir. Süleymaniye'ye gidişinden bir yıl sonra, 1844 yılında da vefat eder ve Girdi Seyvan mezarlığına defnedilir. Erdelan Beyliği, Abbasilerin son dönemlerinde kurulmuş 1220'li yıllarda Cengiz Han'ın Bağdat'ı işgal etmesinin ardından bölgedeki devletler tarafından bir hükümet olarak tanınmıştır. Erdelan Beyliği, kurulduğu günden itibaren Safevi Devleti'nin kurulduğu 16. yüzyıla kadar geçen süre içerisinde yaklaşık olarak 200 yıl bağımsız bir hükümet olarak yaşamıştır.